Geldim, geldim. Sıvası eskimiş yüzümde binlerce umut. Yarınımda sen geldin. Aşkların kundakladığı ama seni sevmeyi ibadet bilen bir yürekle geldim. Aklımda bir aşkın ayetleri. Beni hayatın kuytuluğunda bulan, sevgiyi aç sana geldim. Aç bir görmemişlikle. Geldim, geldim. Kentlerin büyüyen hüznünü gecelere bıraktım. Yalnızlığımı havalanlarında. Sonra kalbim ellerimde geldim. Sanki hep varmışsın gibi geldim. Bir sarışına gelmişimi geçmişimi unuttum. Hiç gitmemişim gibi geldim. Uzak yakın değil. Sensizlik güzel değil. Aynalarda bir çirkinlik kalıyor yoksan. Sesin susarsa kuşlar susuyor. Su susuyor. Rüzgar susuyor. Şehirler susuyor. Sus, susuyor. Keder hasretinle başlıyor. Gurbet acıtıyor. Bu duvarlar, bu otel odaları dost değil. Aşk bana yakışmıyor sen yoksan. Uzak yakın değil. Hayalin sen değil. Yatağımda üryan bir beden. Buruşuk çarşaflarda soğuk bir sol taraf kalıyor dolduramadığım. Gülüşün durulursa sevinçler inciniyor. Renkleri soluyor dünyanın. Baharın kalbinde çiçekler soluyor. Savunmasız bir çocuk gibi kalıyorum günlerin ortasında. Hayatla aram açılıyor. Geldim, geldim. Sesim çığlıklarından arınmış. Adını adamın yanına yazmaya geldim. Tomurcuk bir çiçek büyüyor içimde. Bildiklerimi unuttum. Kendimi sende unuttum. Yeni, kayıtsız bir yaşamak getirdim. Ellerimde aşkın kutsal kitabı. Aşkına aç geldim. Kıymet bilen sana geldim. Geldim, geldim.